Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle izlesene.com'dan bahsetmek istiyoruz. İzlesene.com 2006 yılında kurulmuş olan Türkiye'nin ilk video paylaşım sitesidir. 2007 Altın Örümcek Web Ödülleri'nde içerik paylaşım dalında birinci olarak Altın Örümcek Ödülü sahibi olan izlesene.com, Alexa verilerine göre Türkiye'den en çok ziyaret edilen 104. web sitesidir. İzlesene.com'u günde ortalama 633.000 tekil ziyaretçi ziyaret etmekte ve siteye günde yaklaşık 1700 yeni video eklenmektedir. İzlesene.com, Nokta Medya'nın kuruluşudur. Nokta Medya'nın ayrıca çok bilindik ve çok popüler birkaç tane web sitesi daha bulunmaktadır. Bunlardan birkaçı döviz.com, sinemalar.com, alkışlarla yaşıyorum.com'dur. Peki izlesene.com YouTube gibi mi? Üye olunabiliyor mu? YouTube gibi para kazanılıyor mu? Son durum nedir? Gelin ayrıntılı bir şekilde birlikte inceleyelim. İzlesene.com'a girdik. Göze çarpan direkt insanın karşımıza direkt reklam çıkması. Burada ve sağda. Kategoriler kısmı ana sayfa, müzik, çizgi film, komik videolar, galeri, tüm kategoriler, kanallar var. Aşağı inelim. Herhalde komik video kategorisinde. Müzik, ilginç haberler, müzik dinle diyor, yeni videolar. Yani ana sayfası bu kadar. Burada da kategoriler yazıyor. Çizgi film, ilginç videolar, sinema, hayvanlar, dizi, tekrar müzik, Türkçe pop, Türkçe rap, arabesk, Türk halk müziği, yabancı pop, Türk sanat müziği, destek, iletişim vesaire. .com Media, videonun başında da bahsettiğim gibi alkışlarla yaşıyorum, blogcu, döviz, Empower, sinemalar, .com Medya'nın üye olunamıyor. Videoya başlamadan önce biraz inceledim ve internette birazcık araştırma yaptım. Yani normal mail hesabınızla kayıt olamıyorsunuz. Çok ilginç. Sadece üye girişi var. Üye girişi dediğiniz zaman buradan Facebook ile giriş yapabilirsiniz. Yani bu bir nevi de kayıt olma diyebiliriz. Ayrıca Facebook ile giriş yapsanız bile videoların altına yorum yazamıyorsunuz. Videoları beğenemiyorsunuz.
Facebook ile bağlan niye var onu aslında çözemedim. İlk başlarda playlist oluşturma için mi acaba diye playlistime girdim, denedim. Öyle bir şey de yok. Yani tamamen üyelikleri kaldırdılar. Sırasıyla bir inceleyelim bir profilimizi. Video yöneticisi dediğimiz zaman burayı da normal üyeler kullanamıyor. Genel ayarlar, e-posta güncelleme, şifre değiştirme. Yani profilimiz bundan ibaret. Bir de şurada gelen kutusu, giden kutusu, mesaj yaz. Başka da bir şey yok profil kısmında. Yani dediğim gibi kayıt olunamıyor. Sadece Facebook olan kişiler kayıt olabiliyor. Videolarda yorum yazma yok. Ve normal üyeler video yükleyemiyor. Dolayısıyla yani YouTube'dan uzaktan yakından alakası yok gibi görünüyor. Yani birlikte biraz daha inceleyelim. Yani kategoriler kısmı, videolar çok güzel kategorilere ayrılmış durumda. Yani müzik dinle kısmına girdiğimiz zaman evet, çalma listeleri var burada mesela. Çok güzel. Popüler sanatçılar, yükselişe geçenler, yabancı pop, Türkçe rap, Türk halk müziği. Ama şurada yukarıda bir de kategoriler kısmına girdiğiniz zaman gerçekten çok ayrıntılı. Yani arabesk, arabesk rap, Türk sanat müziği, oyun havaları, oryantal, klasik müzik, Kürtçe müzik, fantezi, hip hop, metal, ilahiler, etnik müzik, özgün müzik, şiir, yerli DJ gibi gibi bayağı kategorilere ayrılmış durumda. Merak ettim acaba metal kısmında ne çıkacak? Top 20 çıkıyor karşımıza. En yeni şarkılar. Evet, çok yeni. Metallica grupları var burada. Nightwish. İlginç. Geri gidelim bir. Yani müzik kısmını gerçekten başarılı buldum açıkçası. Çizgi film kısmına bakalım. Yani sanki özgün paylaşımlar gibi.
Komik videolarda ne var? Günün en komik videoları, en yeni olanlar, haftanın, ayın en çok izlenenleri, en komik şakalar, komik bebek videoları, komik hayvan videoları. Burası bu şekilde. Galeri bir nevi haber sayfası gibi. İçerisine bir girelim. Standart bir haber sayfası gibi. Tekrar geri gidelim. Burada popüler galeri varmış. Popüler galeri. Tüm kategoriler dediğimiz zaman evet, sitede bulunan tüm kategoriler burada. En yeni, bugün, bu hafta, bu ay, tüm zamanlar. Bakalım tüm zamanlar. Onlar da ayırmış durumda. Komik videolar. Bir videonun içerisine bir girelim. Orası nasıl acaba? Direkt playlist açılmış. Açıklama kısmı var ama yorum yazma kısmı yok. Ya gerçekten çok ilginç buldum. Siteme ekle, bildir, Facebook'ta paylaş, tweetle, başka bir şey yok. Yani video beğenme veya beğenmeme gibi video geçişleri hızlı, fena değil.
Video çekimine başlamadan önce incelerken videoları durdurduğunuz anda reklam çıkıyordu. Şu an çıkmıyor. Çok ilginç. Yine her tarafta reklam var. Ama video içerisinde şu an yok. Bir müzik kısmına girelim. Orada çıkıyor mu? Evet, burada var. Demek ki çocuk çizgi filmlerinde yok. Evet, gördüğünüz gibi direkt reklam çıkıyor burada. Çok ilginç. Kanallarda ne varmış peki? Popüler kanallar var. Yeni kanallar, marka kanalları, Evrim Ağacı. Kanalın görüntüsü bu şekilde. Kapatalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.